Basıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yandere Simulator nasıl açılır onu göstereceğim. Önce hemen Yandere Simulator'ı indirin. İndirmek için Google'a Yandere Simulator yazmanız lazım. Yandere Simulator Development Blog sayfasında şu. Bu sayfaya girin. Tıklayın. Ardından burada çevirelim hemen. İndirme yani Downloads'a girin. Yandere Simulator.com download var. Şu yani bir şu var. Bir de bu var. Bunu indirin ya da bunu. Ya da isterseniz Mega'dan indirebilirsiniz. Mega şu. Mega linki yazıyor zaten. Mega link. Bakın şu. Mega'nın linki arkadaşlar bu. Şu. Bu Mega'nın linki. M işaretinin altında hemen. Mediafire da şu. Mediafire. Bu da şu. Şu işaretin hemen altındaki 11 Mayıs'ta hepsi güncellendi. Bir de kalp var. Bunu indirebiliyorsunuz. Bir de kalbin üstünde HTTP yanları indirebiliyorsunuz. İstediğiniz bir tanesini indirin. Bandırma sitesinden indirebilirsiniz. Yani onu bilgisayarınıza göre kendiniz hangisinden daha kolay açabilirim diyorsunuz. Ben bunu Mediafire'la yükledim. Bir de şöyle yükledim. Bu. Ben şunu yükledim. Neyse. Hemen bu siteyi kapatayım. Tamam. Şimdi şeyi açın. Belgelerinizi, klasörünüzü. İndirilenler bölümünde Yandere Simulator Data diye bir ayrı bir dosya olacak. Bir de Yandere Sim Launcher olacak. Eğer sizde yoksa hiç sorun değil yani. Bu olması gereken bir şey değil. Sadece şu lazım bize. Ardından sağ tarafı tıklayın ya da iki kere üstüne tıklayın. Buradan seçeceksiniz. Fastest ya da ne bileyim Yandere Shadows. Ben Yandere Shadows diyeceğim. Buradan şu diyelim. Display 1, onu ellemeyin. Input, bunu kendiniz buradan nasıl neyle ne yapılır onu gösterecek. Oynama şeylerini. Play deyin ve oyun açıldı.
Yandere Simulator is supported by the following sponsors.
Evet, oyununuz hazır. Artık oyununuzu oynayabilirsiniz. Kurulum gerektirmeyen bir oyun. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.